Ey şifa kaynağı! Hastalarına bir bak. Merhem elinde fakat bizi yaralı bırakırsın. Bir ömür daha lazım vefatımızdan sonra. Çünkü bu ömrümüz sadece umutlanmayla geçti. Bunu hatırladınız mı? Sadi Şirazi'nin sözleri, Mohsen Namjo'nun bestesi ve Abbas Kiarostami'nin hasta yatağında veda ederken, yanı başında sazla çalınıp söylenmesini istediği şarkı. Son zamanlarda yeni tanıyan varsa Abbas Baba'yı, büyük bir ihtimalle o şekilde tanışmıştır herhalde. Bazı insanlara onlar veda ederken hoş geldin dersiniz. Yine bir geç kalmışlık hissi, burnunuzdan gelen çıkan sıkıntı nefesi. Ama vakit var sanki. Daha saat kaç ki? Yarın da işe uykusuz gideyim, ne olacak? Bir Abbas Kiyarostami filmi için değmez mi? Madem yeni tanıştık, vedasını onurlandırayım bari. Zaten film izlemesem bir kitap okuyacaktım. Anna Frank'ın hatıra defterine yıllar sonra bir göz atacaktım. Anna Frank, İkinci Dünya Savaşı'nda işgal altındaki Hollanda'da yaşamaya çalışan bir kız çocuğu. Holocaust'ta hayatını kaybeden sayıları 1 milyonu aşkın Yahudi çocuktan biriydi. Saklandıkları süre boyunca Anna korkularını, umutlarını ve yaşadıklarını kaydettiği bir günlük tutmuştu. Daha sonraları Anna Frank'ın Hatıra Defteri diye kitaplaştırılan bu günlük acaba ne kadar anlaşılmıştı? Yoksa endüstrileşen dünyanın raflardaki mallarından biri mi olmuştu? Anna o günlüğü siz ona tapasınız diye yazmadı. Adını okullara, köprülere, tiyatrolara, istasyonlara veresiniz diye de yazmadı. Sayfalar kendi başlarına bir şey ifade etmiyorlar. Önemli olan bu günlüğü okuyan milyonlarca çocuğa verdiğim mesaj. Bir tek ruhu kurtarmak için elinden ne geliyorsa yap. Sadece bir tek. Bir çocuğun ruhu tüm bu hayata değer, diyordu bir animasyon filminde Anna'ya güzelleme yapan başka bir kız çocuğu. Birden bu da karşıma çıkıverince, evet bu bir işaret. Anna'nın hatıra defterine tekrar bir göz atmam lazım düşüncem daha da yok oldu. Sanki büyüsü bozulmuştu.
Sonra ikisinden de vazgeçtim. Abbas abinin filmleri izlenecekler listesine eklendi. Anna Frank'ın Hatıra Defteri kitabı kanepenin kolçağına oturtuldu. Öyle kitaplar vardır hani. Gidip geldikçe biraz okur, güne devam edersiniz. Kitap okumak için o koltuğa oturmaz. O koltuğa oturduğunuz için kitap okursunuz. Neyse, dram için uygun bir akşam değil sanki. Yatmadan önce biraz mizah okuyayım en iyisi dedim. Ferhan Şensoy mesela. Ama onun en komik hikayesinde bile hüzünlenecek bir şeyler bulurdum ben. Kitabı değil de yazdıklarından, söylediklerinden bir şeyler not almışım defterimin kenarına. Bu akşam ne film ne de kitap. Defterlik bir akşammış meğer. Kısa da olsa Ferhan Şensoy'un notları bana yetti. Şöyle demiş. Hepimiz biraz balık, biraz bahar nezlesi, biraz şiir, bir o kadar parasızlık, biraz firar ve turfanda sessizlik. Bir keten pantolonla bir yaz geçirdik. Sanırım siz bizim güzel yoksulluğumuzu sevemediniz. İşler dediğin boş işler, güçler dediğin güç işler. Varsayalım iş yok, güç var, güç neye yarar? Varsayalım iş var, güç yok, İş gayet yaramaz. Ev kirası olmasa, bakkal para almasa, kasap eti ikram etse, manav sebzeyi hediye. Örneğin mesela yol parası olmasa, doktor ilaç bedava. Gerisine bizim de bütçemiz yeter. Her gün mektuplaşıyorduk. Hiç yazmaya vakit yoksa boş koyardık kağıdı zarfa. Bu seni seviyorum demekti. Hiç kimseyim. Ama hiç kimseler arası çok önemliyim. Pardon yani. Bir isminiz yok mu? Varsayalım İsmail. Ne olacak? Neye yararı var? Siz kimsiniz? Yolum buradan geçiyor diye yanlışlıkla gereksizce tanıştık. Varsayalım tanışmadık. Amorti günler.
Her eylemin öncesinde yatan bir sebep olduğu için insanın özgür olmadığını söylerler. Oysa insan her daim şimdinin içinde hareket eder. Ve şimdi zamanın dışındadır. Geçmişle gelecek arasında bir bağdır sadece. Bu sebeple şimdinin içinde insan her zaman özgürdür. Gelecek için endişe etmeyin. Çünkü gelecek diye bir şey yoktur. Sadece şimdi vardır. Onun için yaşayın. Ve şimdinin içinde iyiyseniz, sonsuza dek iyisiniz demektir. İnsan yalnızca acıyla büyür. Bunun farkında olmak ve başa gelen talihsizliği kabul etmek iyidir. Böylece insan isteyerek sırtlandığı yükleri hafifletir. Yaşamın bedende değil de ruhta olduğunu fark ettiğiniz anda artık ölüm yoktur. Sadece bedenden kurtuluş vardır. Ruhumuzda ölümün ötesinde bir şeyler görürüz. Zihninizde neyin bedensel olmadığını ayıklayın. O zaman içinizde neyin ölümsüz olduğunu anlayacaksınız. Yaşamımızdan hoşnut olmama hakkımız yoktur. Yaşamdan hoşnut değilsek, bunu kendimizden hoşnut olmamak için bir sebep görmeliyiz. Aman bu adam da ne anlatıyor ya? Ölüm, varoluş, gelecek, şimdinin gücü falan. Ben şimdi bir şey demeden direkt anlatmaya başlayınca, zaten aşina olduğunuz ve sıkıldığınız laflardır bunlar belki. Ama birbirinize ne okuyorsunuz diye sorduğunuzda, etiketinizin değerini yükselten isimler sıralarken aralarında büyük ihtimal Tolstoy'a yer veriyorsunuzdur, değil mi? İşte demin anlattıklarım, Tolstoy'la 1909 yılında yapılan bir söyleşiden ses kaydıydı aslında. Yani o ses kaydında söylediklerini sizlere seslendirmeye çalıştım. Tolstoy'a yarı yarıya katılmasam da şimdiyle an arasındaki farka daha sonraları değineceğim. Ama bu konuda düşündüklerimi henüz size anlatabilecek kıvama getiremedim. Ziyadesiyle sezgisel olan şeyleri anlatmak için acele etmemeyi tercih ediyorum. 1900'lerin başındaki Tolstoy'dan günümüz kişilerinden Doktor Gabor Mate'ye hızlı bir geçiş yapıyorum. Şöyle diyor. Travma olaylar değildir. Travma Yunanca yaralanmak demek. Yani travma taşıdığımız yara.
Ve felaket olaylar olmadan da yaralanabilirsiniz. İnsanların size kötü bir şey yapmış olmasına gerek yok. Olması gereken iyi şeylerin olmaması da bizi yaralar. Mesela insanları vurarak yaralayabilirsiniz. Aynı zamanda insanlara su vermeyerek, yani ihtiyaçlarını karşılamayarak da yaralayabilirsiniz. Bu açıdan bakarsak, insanlar olarak belli duygusal ihtiyaçlarımız var. Bu duygusal ihtiyaçlarımız toplum tarafından sadece karşılanmamakla kalmıyor, süregelen şekilde ezilip geçiliyor. Yani birçok çocuk sadece başına gelen olaylardan dolayı değil, olması gerekip olmamış olanlardan dolayı travmatize oluyor. Tekrar söylüyorum. Travma başımıza gelen olaylar değil. Başınıza gelen olayların sonucunda içinizde neler olduğudur. Travmayı bedeninizde de yansımaları bulunan içsel bir yara olarak tanımlamak, onu iyileştirmeye yardımcı olur. Ve üçlememi kısacık bir hikayeyle tamamlıyorum. Bir gün köpek mi daha hızlı koşar, çita mı diye bir yarışma düzenlenir. Köpekler koşmaya başlar ama çita hareket etmez. Yarış koordinatörüne ne olduğu sorulur. Şöyle der: Bazen kendini kanıtlamaya çalışmak, kendine hakarettir.
Annemin plakları.
Yatırıldığı akıl hastanesinde ölü olduğuna inanan ve bu nedenle de yemek yemeyen ve hiçbir yaşamsal faaliyete katılmayan bir akıl hastası varmış. Tüm uzman psikiyatristlerce girişilen her çabaya rağmen ölü olmadığı konusunda bir türlü ikna edilememiş. Hastanın bu kararından vazgeçemeyeceğini anlayan ve tedavisini üstlenen psikiyatristlerden biri, sonunda hastaya ölülerin kanayıp kanamayacağına dair bir soru yöneltmiş. Hasta, tabii ki kanamaz. Çünkü ölülerin tüm hayat fonksiyonları durmuştur, yanıtını vermiş. Bunun üzerine psikiyatrist, küçük bir iğne alıp hastanın parmağına batırmış. Bir müddet şaşkınlıkla parmağına bakan ve kanadığını gören hastanın tepkisi şöyle olmuş. Kahretsin! Ölüler de kanarmış.
Bu hikaye ardından genelde şu yorumu yapıyorlar. Bir kişiyi ikna edemeyecekseniz, edemeyeceksiniz demektir. Hiç kimse görmek istemeyen biri kadar kör olamaz, diyorlar. Benim yorumumsa şöyle olmuştur. Bir şeye inanan birine gerçeğin ne olduğunu anlatamazsınız. Hele ki kendiyle ilgili bir şeye inanan birine aslında ne olduğuna ikna edemezsiniz. Yani görmek istemeyen değil, bir deli görmek istemediği için değil, göremediği için öyle davranıyor olabilir mi? Kaldı ki delirenlerin yarısı zaten bu yüzden delirmiyor mu? Göremedikleri için. Geri kalan yarısı neden deliriyor peki biliyor musunuz? Gördükleri için. Alın size bir ironi daha. Deliler görmek istemedikleri için değil ya da görmeye çalıştıkları için değil, görmeye değer bir şey göremedikleri için ya da gördüğüne kahrettiği şeyler için delirirler. Aynı ölü olduğuna inanan adam gibi, sağlıklı olduğuna inanan hastalar da yok mu? Aklının, ruhunun, ahlakının sağlıklı olduğuna inanan aptallar, psikopatlar, sapıklar yok mu? Hülasası ben deminki hikayede deliden yanayım. Birçoğu gibi bu hikayeden sonra birini ikna etmek çok zor yorumu bana sıradan gelir. Zannetmenin gücü hakikatten daha güçlüdür. Hem deli olduğunu düşündüğünüz birine hangi hakikati anlatmaya çalışıyorsunuz? Gerçek sandığınız şey hakiki midir? Tarif edebileceğiniz bir hakikat var mı? Üçüncü biri olarak bu olayı izlesem ve nasıl çözümlersiniz diye bana sorulsa, o deli, ölü olduğuna inanıyorsa, siz de onun yaşadığına inanıyorsunuz. İnanç meselesi deyip işin içinden çıkardım.
Sevgili anlayıcılar, bir bölümü daha tamamladınız. Umarım bu duyurumu da dinlersiniz. Bağımsız ve sponsorsuz yayınlarıma ayırdığım zaman ve emek için YouTube'un katıl butonuyla ücretli üyeliklerinizi bekliyorum. Annemin plaklarına aylık destek seçeneklerinizden bütçenize uygun olanıyla özel üye olabilirsiniz. Ya da süper teşekkür satın alarak bir seferlik destekte de bulunabilirsiniz. Annemin plaklarının bir nevi fahri sponsoru olan anlayıcılarımın adları videocast bölümlerimin ortasında ve sonunda jenerikte yazıyor olacak. Üye olduğunuz süre boyunca yayınladığım bölümlerde adlarınız hatıra olarak kalacak. YouTube'dan bu desteğiniz Spotify ve diğer podcast kanallarındaki bölümlerimin devamı için de bir kaynak olacak. Çalışmalarımı sürdürebilmem için göstermiş olduğunuz ilgiye teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde yeniden anlaşabilmek dileklerimle. Eksik olmayın.
Annemin plakları.